Uzak bir ülkede, karlarla örtülü dağların ve gümüşten nehirlerin arasında, küçük bir köy vardı. Bu köyde, yeni yılın büyüsünü en iyi anlayan bir kız çocuğu vardı, Zeynep. Kalbi neşe ve umut dolu, yılbaşı heyecanıyla çarpan bir kalpti onunki. Zeynep, her yılbaşı gecesi köy meydanında toplanan insanların sevincine hayranlıkla bakardı. O gece yıldızlar daha parlaktı, evler ışıl ışıldı ve herkes gelecek yılı kutlamanın heyecanı içindeydi. Bir kış gününde Zeynep ormanda dolaşırken gizemli bir ışıltı gördü. Işığın peşine düşerek yürüdü ve karla kaplı bir ağacın altında, ışıltılı bir yıldızın parıltısıyla aydınlanmış bir alan keşfetti. Bu alanın ortasında duran gizemli bir figür vardı, yeni yılın sihirbazı. "Merhaba Zeynep," dedi sihirbazın sesi, yumuşak bir rüzgarın melodisi gibiydi. Zeynep şaşkınlıkla etrafına baktı. "Ben yeni yılın sihirbazıyım," dedi. "Ve sen, sevgili Zeynep, yeni yılın büyüsünü anlayan birisin." Sihirbaz, Zeynep'e yeni yılın gizli güçlerini anlattı. Köyünün yeni yıl coşkusunu besleyen ve büyüleyen gizemli bir alanın varlığını gösterdi. Yılbaşı gecesinin sihirli anlarının bu alandan beslendiğini söyledi. "Sizin içten sevgi ve umut dolu kalbiniz, bu sihirli alanı çağırdı," diye devam etti sihirbaz. "Bu gece sen bu büyülü dünyayı keşfetmek için bir yolculuğa çıkacaksın." Bir ışık huzmesiyle Zeynep sihirli dünyaya taşındı. Karlar altında parıltılı renkler ve neşe dolu bir dünya Zeynep'i karşıladı. Yeni yılın sihirli alanı, umut ve sevinçle doluydu. Zeynep, sihirli dünyada bir yolculuğa çıktı. Köyden köye, evden eve dolaştı. Herkese umut, sevgi ve yeni yılın coşkusunu getirdi. Her yerdeki insanların yüreklerine neşe tohumları ekti ve umut ışığıyla aydınlattı. Gece ilerledikçe sihirli dünya Zeynep'in ışıltılı varlığı ve iyilik dolu kalbiyle daha da parladı. Her yerde umut, sevgi ve yeni başlangıçlarla dolu bir atmosfer oluştu. Zeynep, sihirbazın yanına döndüğünde, sihirbaz gururla gülümsedi. "Sevgili Zeynep, yüreğindeki umut ve sevgi, yeni yılın büyüsünü yaşattı," dedi sihirbaz. "Senin iyilik dolu yolculuğun, yeni yılın her zaman umut ve sevinçle dolu olmasını hatırlatacak." Ve böylece yeni yılın büyüsü, Zeynep'in neşesi ve umut dolu kalbiyle, dünyaya yeni yılın büyüsünü getirmeye devam etti. Her zaman yeni bir yılın, umut ve sevgiyle dolu olabileceğini hatırlattı.